Atatürk Stadı'nda uzun bir aradan sonra ilk düdük çaldı ve maça konuk takım bin dört yüz altmış bir Trabzon başladı. Ömer Tunç savunmanın sağ tarafında. O uzun oynadı. Mehmet hareketlendi. Atak devam ediyor Karşıyaka adına. Orta ceza alanına kafa, kaleci iki hamle topu kontrol etti. Atak Karşıyaka'nın orta ceza alanına Fal ve gol. Maçta kırk ikinci dakika. Fal'ın attığı gol. Bir başka açı. Karşıyaka'nın golü tekrar ekrana yansıyor. Serkan orta, Fal kafa. Karşıyaka bir, bin dört yüz altmış bir Trabzon sıfır. Sevinç ekranda. Sergey Özgüç Türkalp ilk yarıyı bitiren düdüğünü çaldı. İlk yarı sonucu kırk birinci dakika Baye Fal'dan gelen golle Karşıyaka'nın bin dört yüz altmış bir Trabzon karşısında bir sıfır üstünlüğüyle tamamlandı. Karşıyaka akını Çağlar hareketlendi. Orta arkaya doğru kafa savunma ceza alanı üstü vuruş ve gol. Karşıyaka farkı ikiye çıkardı. Bu golden sonra da bir su molası sayılabilecek kenarda futbolcular, gol tekrar ekrana yansıdı. Kaleyi cepheden gören bir pozisyon. Oğulcan ceza alanı dışına, topun gelişine Sergey ayak koydu. Topun yönünü değiştiremedi. Fark ikiye çıktı. Sağ tarafta Yuan, sol tarafta Ziya var. Ortada Ferhat. Uzun top sağ kanattan atak gelişme eğilimde, vuruş ve gol. Fark bire indi. Karşıyaka iki, az önce oyuna giren oyuncu Hasan. Karşıyaka iki, bin dört yüz altmış bir Trabzon bir. Hasan, Batuhan, Artaslan, işte gol. Johan, Hasan ve gol. Aradaki fark bire indi. Ziya, Ziya ceza alanı üzerinde şut pozisyonu. Ziya vuruşu, önde Necati kademe yaptı. İkinci pozisyon, bir ikili mücadele. Atak devam edecek. Hakeme baktım ve penaltıyı verdi. altmış dördüncü dakika. İşaret gelmek üzere. Karşıyaka'nın iki bir üstünlüğü var. Şimdi işaret geldi. Emrullah vurdu ve durumu iki iki yaptı. Emrullah Kokoç. Ziya orta ceza alanına kafalardan sekti. Ceza alanının dışına. Tüm hatlarıyla bin dört yüz altmış bir Trabzon rakip yer alanında. Emrullah Kokoç ceza alanına orta. Ziya orada. Kafa ve durum üç iki. Gol Johan. Dakika altmış sekiz. Johan'ın attığı gol. Tekrar Abdullah ve şu anda sağ tarafta Emrullah Kokoç'un ortası.
Ve kırmızı kart Berkay. Kaleci dokundu. İşte pozisyon tekrar ekranda. Ferhat bu pozisyondan yararlanamadı. Ve maçı yöneten Özgür Türkalp maçı bittiğini ilan eden düdüğünü çaldı. Maçın sonucu Karşıyaka iki, bin dört yüz altmış bir Trabzon üç.